Çocuklar, oyun mu oynuyorsunuz? Aferin size. Bakın size bir sürü abur cubur getirdim. Oyunlarınızı oynayın, bitirin. Ondan sonra abur cuburlarınızı yiyebilirsiniz, tamam mı? Buraya bırakıyorum masanın üstüne. Oynadıktan sonra yiyebilirsiniz anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam, benim birazcık işim var. Ben yapayım geleyim. Ondan sonra oyununuzu da bitirmiş olursunuz. Beraber yeriz, tamam mı?
Tamam.
Hadi oynayın bakalım güzelce siz. Hadi bakalım. Oo, burada bir sürü abur cubur varmış. Yaşasın. Hemen gidip onları almalıyım. Çocuklara kendimi göstermemem lazım. Oh oh. Yaşasın. Hepsini kendinizin mi yiyeceğini zannettiniz? Biraz da ben yiyeyim. Hep siz yiyorsunuz. Aa, bu çocuklara göstermeden kendimi bunları hepsini almam lazım. Oo, bir sürü burada çikolata var ya. Yaşasın. Bücürler hep çikolata yiyorlar, abur cubur yiyorlar ya. Biraz da ben yiyeyim. Oh oh, yaşasın, yaşasın. Hepsi benim olacak. Hepsi benim olacak. Yaşasın. <laughs> Oh, aldım işte. Kendimi çocuklara göstermeden hemen buradan gitmeliyim. Beni fark etmemeleri lazım. Hepsini ben yiyeceğim, hepsini ben yiyeceğim. Yaşasın. Bakayım. Aa, hii. Ufaklık beni gördü, eyvah. Hemen annesini çağırmadan buradan gitmeliyim. Çabuk gitmeliyim buradan. Çocuklar, benim işim bitti. Sizin de oyununuz bitti mi?
Bitti.
Tamam, hadi o zaman abur cuburlarımızı yiyelim. Aa, abur cuburlar nerede? Beklemeden yediniz mi beni yoksa?
Yemedik.
Ama yok, abur cuburlar nerede?
Bilmiyorum.
Sakladınız mı?
Hayır.
Hayır, benim arkamda yok ki.
Ama abur cuburlar orada yok. Ben beni bekleyin beraber yiyelim demiştim.
Biz almadık ki.
Belki Ceylan yemiştir.
Allah Allah. Sen mi aldın sakladın Poyraz yoksa?
Yok.
Yok, ben saklamadım.
Poyraz'la beraber oyun oynuyorduk.
Arkamda yok, elimde de yok.
Ama abur cuburlar yok orada.
Ben
Evde sadece 3 kişiyiz.
de hayvanlarla oynuyordum.
Abin var, sen varsın. Evet ama evde bizden başka kimse yok. Üçümüz varız sadece. Kim alıp götürebilir ki? Ben almadığıma göre.
Ben de almadığıma göre.
Sen de almamışsın. Kim aldı o zaman bu abur cuburları Poyraz?
Bilmiyorum. Kim aldığını bul istersen.
Aa. Eve biri mi geldi yoksa? Gördünüz mü hiçbirini?
Yok, biz bunlarla
Aa, bir bakayım ben o zaman.
Galiba eve biri gelmişti.
Allah Allah, kim gelecek oğlum alacak evimizden? Bizden başka kimse yok ki evde. Ben bir bakayım bakalım bir nerede bu abur cuburlar? Allah Allah, bu abur cuburlar nerede ya? Allah Allah, bu abur cuburlar nereye gitmiş olabilir? Aa, burada bir abur cubur kabı var. Aa, bu kapı niye açık? Biri mi girdi oğlum eve? Kapı açık. Abur cuburun kabı da burada kalmış. Kapı açıktı Poyraz, Ayaz. Eve biri mi girdi gördünüz mü? Biri mi girdi aldı onları?
Görmedik, biz oyun oynuyorduk.
Aa yok, kapı da açıktı. Siz görmeden nasıl gelmiş almış olabilir? Nereye gitti bunlar ya? Allah Allah, boş kap da vardı kapının önünde. Almış götürmüş biri oğlum yiyeceklerimizi. Eyvah, kim girdi acaba evimize? Çocuklar, abur cuburlarımızı kimin aldığını buldum. Wednesday gelmiş buraya. Bak, inmiş, her tarafı da çikolata olmuş, eli yüzü çikolata içinde. O almış yemiş oğlum. Of ya, gitti abur cuburlar, yiyemedik. Nasıl da mutlu mutlu gidiyor yemiş de. Çocuklar hadi gidelim markete, biraz daha abur cubur alalım. Hadi gidelim.
Tamam.